Mehmet Ali Güller, Cumhuriyet Gazetesi. Rusya ile Batı arasında müzakere olası mı? Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un şu açıklamasından Erdoğan'ın Batı ile Rusya arasında bir arabuluculuğa soyunduğu anlaşılıyor. Türkiye, Rusya ile Batı arasında diyalog oluşturmak istiyorsa bu konuyu Devlet Başkanı Putin'le Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu hafta Astana'da gerçekleştirecekleri görüşmede gündeme getirebilir. Var mı böyle bir olasılık? Zor ama seçenek dahilinde. Olguları inceleyerek tartışalım. A B D'nin uzun savaş stratejisi. Elimizdeki temel olgu şu. A B D'nin hedefi savaşın olabildiğince uzaması. A B D bu yolla Rusya'yı askeri ve ekonomik olarak yıpratmayı, Almanya, Fransa üzerinde etkinlik kurmayı, Rusya'dan enerji alımını azaltan Avrupa'ya A B D'li enerji şirketlerinin sıvılaştırılmış doğal gazını satmayı ve savaş meydanına gönderdiği silahlarla Amerikan askeri endüstrisine kazanç oluşturmayı hesaplıyor. Nitekim Kiev yönetimi müzakereye ne zaman yeşil ışık yaksa doğrudan Biden ya da Blinken Zelenski'yi arayarak kırmızı ışığa çeviriyordu. Belarus sınırında yapılan ilk müzakerelerde de Türkiye'nin arabuluculuk girişimlerinde de hep bu yaşandı. Anglo-Sakson sabotaj. Zelenski son olarak Ukrayna'nın Putin'le savaşı müzakere edemeyeceğine dair bir kararname imzalayarak A B D'nin uzun savaş stratejisinin piyonu olduğunu sergilemiş oldu. A B D içinden Ukrayna politikasına itirazlar. Kuşkusuz A B D'de farklı görüşler de var. Örneğin eski A B D Dışişleri Bakanı ve eski Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Henry Kissinger, bu savaşın uzamasının felaket olacağı konusunda A B D yönetimini birkaç kez uyardı. Artık A B D Kongresi içinden de tepkiler gelmeye başladı. Matt Rosandele, Biden yönetiminin Ukrayna'yı mali açıdan desteklemesine karşı çıkarken, Paul Gosar da Biden yönetiminin Ukrayna'ya sağladığı askeri desteğe tepki gösterdi. Kısacası A B D içinde Ukrayna savaşının uzamasına karşı çıkanlar seslerini yükseltmeye başladı. Ancak yine de Biden yönetiminin uzun savaş hedefinden vazgeçtiğine ya da vazgeçeceğine dair bir işaret yok. Peki Rusya-Ukrayna savaşının barış masasının kurulabilmesi A B D'ye mi bağlı? Başından beri belirttiğimiz gibi Ukrayna'da asıl olarak A B D ile Rusya savaşıyor. Macaristan Başbakanı Orban da önceki gün bu gerçeğe işaret etti. Geçici ateşkes Rusya ile Ukrayna arasında değil, Rusya ile A B D arasında yapılmalı.
Rusya ile anlaş, Çin'e odaklan çağrısı. Tekrar başa, yani Erdoğan'ın Batı ile Rusya arasındaki arabuluculuk girişimine dönüp hangi Batı diye soracak olursak, yanıtı Kremlin sözcüsü Peskov'un açıklamasında var. Putin'le Erdoğan, Rusya ile A B D, Fransa, Almanya ve İngiltere arasında müzakere olasılığını Astana'da konuşabilir. Demek ki Moskova sadece A B D ile değil, A B ile de müzakere istiyor. Doğru, savaşı Anglo-Saksonlar yani A B D, İngiltere ikilisi istedi ve sürdürüyor. Ama savaş geniş alanda savaşa itiraz eden Almanya-Fransa ikilisinin liderlik ettiği topraklarda yapılıyor. Tam da burada şu önemli çağrıya dikkat çekmeliyiz. Eski NATO Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen, A B D'nin Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmek ve sonrasında Çin'e odaklanmak için Ukrayna'da güvenlik garantileri anlaşmasının uygulanmasına ihtiyacı olduğunu söyledi. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi ile ortak güvenlik garantileri anlaşma taslağı hazırlayan ve aynı zamanda eski Danimarka Başbakanı olan Rasmussen'in A B D'ye yaptığı Rusya ile anlaş çağrısını tersinden sen anlaşmazsan A B anlaşır diye de okuyabiliriz aslında. Zira zaman en çok Alman ve Fransız sanayisinin zararına ilerliyor. Buradan da asıl konuya gelmiş bulunuyoruz. Avrupa güvenlik mimarisinin inşası Rusyalı mı, Rusyasız mı olacak? Esas çarpışma bu. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.